Ayak ağrısına ne iyi gelir? Ayak ağrısına iyi gelen yöntemlerden biri olan soğuk masaj yaparsanız bu ağrıyı gidermiş olursunuz. Ayağınız üzerinde bir buzu on ila on beş dakika kadar bekletiniz. Daha sonra denediğiniz soğuk masaj sayesinde bu ağrının hafiflediğini fark edeceksiniz. Bir diğer ayak ağrısına iyi gelen yöntemlerden birisi de düzenli bir şekilde egzersiz yapmaktır. Ayaklarınız hareketsiz kalmaktan dolayı da ağrıyabilir. Bunun için düzenli bir şekilde spor yapınız. Ayakkabı seçiminden dolayı da ayaklarınızda ağrı meydana gelebilir. Bu sebeple ayak tabanınıza uygun ayakkabılar seçtiğiniz takdirde ayaklarınızda ağrılar yaşanmaz. Ayaklarınızı dinlendirerek de bu ağrıyı hafifletebilirsiniz. Ayak ağrısı nasıl geçer? Ayağınızda meydana gelen ağrıyı doktora gitmeden de evde uygulayabileceğiniz bitkisel yöntemler ile de bu ağrıyı hafifletebilirsiniz. Bunlardan en yaygın yapılan yöntem ise genellikle İngiliz tuzu olarak da bilinen Epsom tuzunu kullanarak ayak ağrınızı gidermektir. Ilık su dolu bir kaba iki üç yemek kaşığı kadar Epsom tuz koyun. Daha sonra ayaklarınızın on ila on beş dakika boyunca bu kapta dinlendirin. Bu şekilde ayak ağrılarınız hafifletir ve ödem oluşmasını önler. Ayaklarınızdaki ağrıyı dindirmek için bir diğer yöntem ise karanfil bitkisi yağıdır. Bu yağ kan akışını uyarmayı sağlar. Karanfil yağı ile ayaklarınıza masaj yaparak kan akışı dengelenir. Böylelikle kaslar gevşer ve ayaklarda oluşan ağrı ortadan kalkar. Evlerde, yemeklerimizde ve temizlik ve bakım için kullanmış olduğumuz mucizevi besinlerden olan sirkeyi kullanarak da ayaklarınızdaki ağrıları gidermiş olursunuz. Su dolu bir kap içine bir bardak sirke dökünüz. Daha sonra ayaklarınızı bu suyun içinde ortalama on beş dakika kadar bekletin. Bu yöntemi düzenli bir şekilde uyguladığınız takdirde ayaklarınızda oluşan ağrıların gittiğini göreceksiniz. Yaygın bir şekilde tüketmiş olduğumuz bitki çaylardan olan adaçayı bitkisini aynı şekilde ayaklardaki ağrıları giderir ve bedeni rahatlatan bir etkisi bulunan mucizevi bir besindir. bir litre su dolu bir kaba adaçayı ilave kaynat ediniz ve ilave ettiğiniz bu adaçayını kaynatınız. Daha sonra suyun içine elma sirkesi de ilave edin. Daha sonra kaynayan bu suyu dinlendirip pamuk yardımıyla ayaklarınıza masaj yapın.
Ayak altı ağrısı hangi hastalığın belirtisidir? Ayak altı ağrısı en sık görülen ayak ağrılarındandır. Bunun sebebi genellikle ayak tabanında bulunan fasya adındaki kalın bağ dokudan kaynaklanmaktadır. Fasya topuk kemiğini parmaklara bağlar. Plantar fasiit olarak bilinen bu durum topuk altındaki ağrıların en yaygın nedeni olarak bilinir. Ayağınızı destekleyen bu güçlü bağ tahriş, yaralanma, doku iltihabı gibi sağlık problemlerini ortaya çıkarmaktadır. Topuk ağrısı. Ayak altında bulunan yerde dengemizi sağlamamıza yardımcı olan topuklarda meydana gelen ağrının birkaç yaygın nedeni vardır. Bunlar genellikle plantar fasiit ayaklarınız üzerindeki çok fazla baskı yapar. Daha sonra plantar fasya ligamentine zarar vererek ağrı ve sertliğe neden olmaktadır. Bir diğer neden ise topuk dikeninden kaynaklı olduğu da bilinmektedir. Evet, yorgun ayak, ayak ağrısına ne iyi gelir? Özellikle uzun süre ayakta kalan kişiler eve geldikleri zaman ayaklarını ılık suda bekletebilirler. Bu suyun içerisine bir miktarda tuz atılmalıdır. Ayaklar tuzlu suda on dakika bekletilir. Bu sayede ayakların ağrıları azalır ve kolay bir şekilde ödem atılır. Ayaklarım çok ağrıyor, ne yapmam lazım? Ayakları önce ılık suyun içinde dinlendirin. Daha sonra soğuk suyun bulunduğu kabın içine sokun. Bu ayaklarda şok etkisi yaratacağından ayakların rahatlamasını sağlayacaktır. Ayak altı ağrısı nasıl geçer? Ayağınızın üzerinde bir buzu on ila on beş dakika kadar bekletiniz. Daha sonra denediğiniz soğuk masaj sayesinde bu ağrının hafiflediğini fark edeceksiniz. Bir diğer ayak ağrısına iyi gelen yöntemlerden birisi de düzenli bir şekilde egzersiz yapmak, egzersiz yapmaktır. Ayaklarınız hareketsiz kalmaktan dolayı da ağrıyabilir.